Hepinize selamlar YouTube, Darksiders'ın yeni bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Geçen elki şeyi öğrendim. Bu tab tuşuna basınca orak değişiyormuş da tekrar basınca bu sarsıntı eldivenine geçiyor. Tam olarak bu labirentte ne yapacağımı çözemedim. Onu yapacağım. Bunu yukarı kaldırdım ama R, ha yok, böyle bir şey olmuyor. Aşağı mı iniyor bu? Bence bunu yukarı kaldıracağız. Oraya ha, anladım. İleri ittir. Bunu biraz aşağı indireceğiz galiba. Yo, bu da yukarı kalkıyor. Vay. Eldivenle yumruk atacağım herhalde. Yo. Biraz. Tam ayarlanmıyor ya. Tamam. Tam istediğim şey oldu. Etrafa biraz bakmak istiyorum ben ya. Burada can şeyi var. Yetecek mi acaba bunun menzili? Yeteceğini pek sanmıyorum. O yüzden mecburen bunu aşağı indireceğim. Umarım aşağı iner. Tam beklediğim gibi oldu. Şak. He, tutmadı. Yuhu, oley. Yetiştik adımım. Şak. No. Ya buradan nasıl düşebiliyorsun? He. Yukarı kaldırmam gerekiyor.
Buradan mı? Buradan gidebileceğim bir yer var mı? Yo. Böyle bir yere niye yapmışlar ki? Alo alo. İlginç. Şart. Selamun aleyküm. No. Şuna basılı tutup mu yapıyordum? İki vuruşluk canınız var ya. Şunu değiştirmem gerekiyor. No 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 no. What? Oradan bir şey çıktı. What? İlginç. Aşağıda ne var? Aşağıyı görebilirim. Ha, az önceki yer. Okey. Bu ne ya? He, şu boss. Okey. Aşağı mı atlayacak? Yo.
Looks like she played you again. If at first you don't succeed, I guess.
Ölür müsün? Rica ediyorum. Wow. Sizin tükürme özelliğiniz de mi vardı? Hey. Tükürmene izin veremem adamım. Şart. Tamamdır. Bakalım gidelim. 4 nala hey. Tırırı tırırı tırırı. Şimdi şarşındı. Sarsıntı eldiven olmadan buradan geçilmiyor mu?
No. Ha, bir daha çıkamayacağım sandım ya. Burayı sanki görmüştüm. Aşağı atlayınca ne oluyor? What? Ne taraftan gideceğim? Buradan gidince ne oluyor mesela? Buraya daha önce gelmiştim. Ben daha önce açmadığım kapıyı açmaya düşünüyorum. What? Orada bir tane daha kapı var. Ne yapacağımı bilmiyorum adamım. Hem. Bu ne? Harita parçası. Şimdi büyük soruyu soruyorum. Burada ne yapacağım adamım? Evet. Onu buraya ettireceğim mesela. Mesela. Elimize ne geçti? Ben oraya çıkamadım. Benimle dalga geçiyor olmalısın adamım. Benim sağ taraftan gitmem gerekiyor galiba. Ama sol taraftan da nereye gidildiğini... Ha, galiba hatırladım. Biz sol taraftan gitmiştik. Bu su varken. <clears throat> O yüzden sol taraftan gitmenin pek bir anlamı yok. Bunu da... Ha, bunu buraya fırlatacağım. Olayı şimdi anladım. Şak. Wow, çok ittirdim. Püh, geri çekeceğim. Çek. Çek.
Suyun altından çıkmış bir şey nasıl böyle iyi çalışıyor hiç anlamadım. Neyse, sorgulayamayacağım. Şak. Herhalde onu da oradan ittiremem diye düşünüyorum. O yüzden geri çekeceğim. Aa, tren de çekmedik demeyiz he. Tak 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 kas yaparsın. <clears throat> Shark. Ya. Ben sizi ne dedim? Bu nereye gidiyor? What? Var iyi tırmanır. Aa, sarsıntı eldiven olmasa engel koyamayacağınız ha. Burası ne? Biz bu kapıdan girmedik mi? Neyse. Yol buradan gidiyor. Ben sanki buradan geçtim. Geçtim diye hatırlıyorum ya. Atlama özürlümüz. Atlar mısın? Warcuğum. Hadi. Yukarı gitmiyor ya. Dalga mı geçiyor? Animasyona geçmiyor. Ben sanki buradan geçtim ama. Hadi neyse. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Biz buraya gelmiştik. Ha, geri döndük. Okey. Geri döndük. Diğer kapıdan gideceğiz.
Şak. Ben de bir şey eksik diyordum. Canavarlar nerede ya? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ben bu canavarı bir yerden hatırlıyorum ama. Ölür müsün? Bugün ölmeyi düşünüyor musun? Ya sen sorun değil. Evet. Var mı başka? Kapılar açılmadı. What? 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 Bugün ölmeyi düşünür müsün? Evet hadi. Şak. Tamam mı? Kapılar açıldı mı? Güzel. Neyse. Yapacağımızı yaptık. Bu bölümde de. Kendinize iyi bakın YouTube. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.